Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aptallık testini oynayacağız. Bakalım ne olacak? Aptallık testi. Bakalım aptal mıyız? Aslında arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce ben PUBG videosu çekmiştim. Videoyu çektik, 10 numara video çektik kendi PUBG videosunu. Arkadaşımla vs atmıştım. PUBG videosu olmadı. Videoyu tam editleyeceğim, bir baktım. Ses yok videoda. Yanlışlıkla mikrofon mu açtık artık, ne oldu bilmiyorum. Videonun sesi hiç yok. Yani benim sesim hiç gelmiyor size. Oyunun sesi falan da gelmiyor. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. Şimdi bari böyle bir oyun buldum. Bari dedim bunu çekeyim. Bakalım ne olacak. Hemen başlayalım. Ananı sikeyim. Bir şey bastım ama nasıl bastım bilmiyorum. Hangisi daha vahşidir? Kedi yani. Kedi köpeği hep döver. Ananı sikeyim ya. 11 eksi 5. 5 eksi 7 artı 6 artı artı 4 8 eksi 1 eşittir kaçtır? Durun bir amına koyayım ya. Arkadaşlar 0 herhalde. 0. Hangisi daha suludur? Portakal. Kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane bak kayanın orada var. 6. 6. Hangisi farklıdır? Dörtgen, dörtgen, bu da üçgen olduğu için üçgen. Hangisi daha hızlıdır? Bu tosba araba. Bu oyuncak araba lan. Hangi sayı daha büyüktür? 66. Rakama tıkla. Rakam bak, rakam diyor. 9. Kırmızı yazana tıkla. Tıkladım. Hangisi farklı? Bu ne demek kanka? Şu 72 artı bölü farklı. Ben bir aptalım. Test sonucu görünürüz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp Enter tuşuna basın. Büyük ve küçük harflere dikkat edin. Ben bir mal aptalım. Ben niye böyle bir şey yazıyorum ki? Ben dur, büyük harfle yazacaktık lan. Klavye çok küçük geliyor elime ya.
Aptalım tamam. Küçükten büyüğe doğru sıralayın. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir tane daha ufak var. Onu son anda gördüm valla. Şunu şöyle ayarlayayım. Oo, her bastığında da hareket ediyor şerefsizler. Köpeğe tıkla. Köpeğe tıkla. Ulan köpek sonradan geldi amına. En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük üçüncü sayı. En büyük birinci sayı 71, 69, 65 değil mi? Evet 65. Kaç tane dikdörtgen var? Ananın amı ya. 1, 2, 3, 4, 5. Dur ananı sikeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane var. Bir yarışta 2'yi geçersen kaçıncı olursun? Yani bunu bilmeyenin ben ta amına koyayım. Tamam, ben bunu bilmeyenin amına koyayım. Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun? Çoğu bir yazıyor amına koyayım. İkinciyi geçersen ikinci olursun amına. Sonucu bulun. 4 artı 3, 4, 5, 6, 7. Matematikte biliyoruz arkadaşlar. 7 ise bu. O 3 ise 4 bura. Patlat. <laughs> Patlat dedi yani, patlattım arkadaşlar, gülmeyin bana. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Ya kanka saydırma bize şimdi bunu ya. Ağustos 31 çekiyor. Sen de 31 çekiyorsun. <laughs> 74. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil butona tıkla. 3 kez mavi buton. 1, 2, 3. Bir kere kırmızı, bir kere yeşil. At kaç kere sallandı lan, sayamadım ki amına koyayım. Ya 6 ya 7. 7 mi desem lan? Lan kaç kere sallandı ki at, göremedim ki. Tamam 7 de, Allah'ım inşallah aptal çıkmayız ya. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Ekran dönüyor öyle. 35 ES yazıyor oğlum burada. Dayı dur bakayım bir. Şu bir saniye arkadaşlar. Şu şeyi kapatayım. Evet arkadaşlar kapanmıyormuş o, kapatamadım. Şöyle bakmaya çalışacağım da. 35 ES ya. 35 E ve S. En alttaki renk hangisi?
Dayı bu biraz zor gibi ya. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? P, H, P, H. D, H. D, H. Rapçi D, H mı?
Ve Tesla üstüne atladım olduk manita. Kaltak dedi bana al bana araba. Gold digger o ya dedi mi de arama.
Tamam, D, E, T, H işte. Kaç tane şekil var? Allah'ım inşallah aptal çıkmayız ya. Cevabı aşağıya yazıp enter tuşuna basın. Kaç tane şekil var? Ne demek oluyor yani bu? Şekil. Şekil nedir ki yani? Şekil. 3 tane var. Yo. Şekil sadece ağızlar mı oluyor? Ya bilmiyorum amına koyayım ya. Kaç tane kedi var? 2, 4, 6, 8, 2, 4, ananı sikeyim. 9. 9, 9, 9 dur. 9 herhalde. Hangi çember daha büyük? Bakın çember. Bu amına koyayım. Adamı asma. Lan ben bu oyunu bilmiyorum ki. RKR oyun. Cevabı buraya yazın. Enter tuşuna basın. Ne yazacağım ki ben şimdi? RKR. Rekor mu yazayım? Rekor. Ne oldu amına koyayım? Oyunu bitirmek için son A'ya tıklayın. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Aptallık testini bitirdiniz. Sonucunuzu görmek için tıklayın. Daha fazla için aptallık var. Doğrulama sayısı 19. Evet arkadaşlar, aptal çıktık. Ne yapacağız? Ben bu oyunu bir daha oynayacağım. Sikerler böyle işi. Ben aptal mı aptal değilim. Başla abi. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Aradan sonuçlar. Ananın amı mesaj gelme, sikerim şu telefonu kırarım ha. Aradından sonuçlarına bak ne kadar aptal olduğunu sevgili. Bir bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Kırmızı butona amına. Biz ilk başa mavi tıkladık. Kedi daha vahşi. Sıfırdı bunun cevabı. En sulu. Kaç tane var? 7 diyelim bu sefer buna. Hangisi farklı? Dörtgen, dörtgen, bu üçgen. Bu. Hangi sayı daha büyüktür? 65, 66, 55, 56. Hangi sayı daha büyüktür? Abi 66. Rakama tıkla. Rakam bu oluyor. Kırmızı yazına tıkla. Kırmızı yazan bu. Hangisi daha farklıdır?
Ben bir... Acaba buraya ben bir aptal değil miyim mi yazsak? Ya da siktir etme, ne diyorsan onu yapak ya. Oha ne yazdım dayı. Ben bir aptalım. Ay ananı siki. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. Köpeğe tıkla. Köpek. Köpek balığına mı tıklayacağız acaba ya? Abi çok saçma saçma sorular bunlar amına koyayım ya. En büyük üçüncü sayı hangisi? Şimdi en büyük birinci sayı burada şu an 71. 69. 63. Yok 65. 63'e tıkla. 11 tane var saydık. Bir yarışta ikinci geçersen kaçıncı olursun? İkinci olursun. Bunun cevabı 4. Patlat. 74 gün vardı. 3 kez mavi butona, sonra 2 kırmızı butona 2 kez. 1 2 3 1 2. Şimdi hangisini yapacaktık? Bir tane de yeşile miydi? 6. 35 doğru da. E S. Büyük yazacağım bu sefer. E S. Tamam. En alttaki bak arkadaşlar görüyorsunuzdur. En alttaki mavi herhalde. Mavi. Ya yanlış yaptık. D H. D H. D H yazıyor oğlum burada ya. Şu B mi acaba? D E. Bu E mi ne bu amına koyayım ya? Şu B herhalde. B A Deba. Kaç şekil var? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 yazacağım bir. Aptal çıkacağız ya. Ananı sik, telefon düştü. Telefon düştü, telefon düştü. Ya telefon düştü, telefon düştü. Telefon düştü. 2 4 2 2 4 6 8 9 10 diyeceğim bu sefer. Abi ben aptal değilim.
Adamı asma. RKRO. Ben bu oyunu hiç oynamadım ki, yalandan bir şey yazıp geçeceğim ama. Ulan demin 19'du, şimdi 18. Ya ben, tamam abi, ben aptalım amına koyayım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben aptalmışım. Ben bu videoyu bir daha çekeceğim ama ben bunu bir daha çekeceğim. O yüzden görürsün, bekle.